Oo Eymen, ekmeğe bak. Hangisi senindi?
Bu benim. Bu senin.
Tadına bakalım.
Mini çocuk.
Evet arkadaşlar, Mini Çocuk kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oynamıyoruz değil mi oğlum? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ekmek yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ekmek yapacağız.
İlk önce elimizi yıkayalım.
İlk önce elimizi yıkayacağız. Eymen elini yıkayacak. Elimizi yıkadık arkadaşlar. Ne başlıyoruz? Şimdi neye başlıyoruz Eymen?
Ekmek yapmayı.
Ekmek yapalım da bunlar ne ya? Kim koydu bunları Eymen buraya? Sen biliyor musun nasıl yapılıyor?
Şimdi
Ne yapacağız önce, hangisini yapacağız?
Bir. Hangisini?
bir bardak su doldurun onun içine.
Hangisi? Bundan mı?
Evet.
Eymen.
Tamam.
Su dök oğlum.
Oy.
Hop. Aha, döktün suyu.
Çok çok
Bir bardak mı? Yeter mi bir bardak?
Bir bardak daha doldurun çeşmeden.
çok sıcak.
O ılık suydu çünkü. Mayalanması için ılık yaptık.
Ama anne sıcak.
Ilık su Eymen, ılık.
Evet.
Bir bardak daha koydu.
Şimdi mayanızı atın içine.
Eymen.
Evet.
Ben açayım, Eymen atsın.
Maya. Maya.
Maya nereden açılıyor?
Ay, yüzüm.
Ha, tamamdır. Eymen al dök. Dök oğlum. Dök, hepsini dök. Ha, döktü.
Hepsini dök.
Ne yapacağız şimdi buna?
Bir de bir yemek kaşığı şeker atıyorsunuz.
Yemek kaşığı şeker. Eymen şeker. Şeker atılır mı yemek ekmeğe?
Bura.
Al.
Tamam. Bir dakika ben atayım.
Ver bunu. Al. Hop dök. Tamam.
Dur. Tamam.
Evet, biraz eksik kaldı. Biraz daha dökelim. Tamam, başka?
Başka ne?
Şimdi bunu karıştırın.
Elimizle mi?
Kaşıkla önce karıştırın. Mayalanması için bu.
Ama ben karış.
Tamam, bununla karıştır oğlum. Büyük kaşıkla karıştır. Karıştır karıştır. Yedir, yedireceğiz mi bunu?
Tamam.
Yok.
Yok, şimdi o kaşığı bırakın.
Niye bu havada kaldı bu?
E bırakın onu, şimdi hamurun içine atacağız. Hepsi dağılacak hamurun içinde. O mayalanması içindir. Tamam. Şimdi o kavanozu önünüze alın.
Bunu kenara atın.
Evet.
Şimdi üç fincan önce bir un doldurun.
En güzel yere geldi.
Ben bu bir, bir vereyim.
Tamam abi sen dök. Oo, tamam. E şimdi ne yapacağız?
Evet. Şimdi o mayaladığınızı onun içine atın.
Bunu
Evet.
çukur açayım mı?
Evet, açabilirsin.
Ortaya mı?
Hemen çukur aç. Çukur aç ortaya. Çukur Tamam oğlum, çukur dedik.
Ha.
Göle taştın Eymen. O getireyim mi ortaya mı dökeyim direkt?
Ortaya dökün direkt. Evet, onu şimdi kenara alın.
Buna işim bitti mi?
Kaşık kalsın. Evet, o kaseyi kenara alabilirsiniz.
Kaseyi atalım ya.
Hı.
Şimdi bitti. Bunu ne yapacağız?
Karıştırın onu şimdi güzelce önce bir.
Kaşıkla mı?
Evet, bir kıvamına bakın.
Kıvamı nedir ya? Kıvamı nedir? Eymen kıvamını biliyor musun sen?
<laughs> Bilmiyorum.
Eymen.
Bir dakika.
Kaşıkla işimiz var mı?
Evet, kaşığı bırakabilirsiniz şimdi.
Ay.
Ha, kaşık gitti Eymen.
Bırakın kaşıklarınızı.
Ver.
Şimdi un atın bir e, fincan daha.
Bir fincan.
Evet. Şimdi karıştırın elinizle. Yoğurun.
Hayır, karıştır Eymen. Sık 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 sık. Eymen böyle sık.
<laughs> Elim uzun oldu. Yapışıyor benim, çok yapışıyor.
Dur ben biraz karıştırayım oğlum.
Ondan sonra ben karıştırayım.
Güzelce yoğuracaksınız.
Fırıncılar böyle mi yapıyor ekmeği?
Tabii e, yoğuruyorlar öyle işte.
Bu kadar. Hiç sanmıyorum.
Hayır. Yoğurun.
Hiç sanmıyorum bu kadar uğraştıklarını. Bundan sonra artık fırında işe başlarız değil mi Eymen bundan sonra?
Ha? Artık ekmek.
Eymen, Eymen.
Ek.
Eymen Usta bak ben açamadım.
Yoğurun, yoğurun.
Ne?
Eymen bak güzel. Güzel hamur olmaya başladı. Eymen Usta.
Eymen Usta. Eymen Usta oldum.
Bak Eymen nasıl yapıyor bak. Bastır. Eymen işi şeye dövmeye çevir.
Dövme yerine düş çevirdim değil mi?
Şöyle mi?
Evet.
Tamam.
Tamam, ekmek oldu işte. Hemen fırına atalım böyle.
Hayır, mayalanacak o.
Mayalanması lazım değil mi anne?
Evet, kabaracak. Bırakın öyle şimdi onu.
Şekil önemli mi bu nasıl bırakacağımız?
Hayır, öyle bırakabilirsin, o kabaracak. Tamam.
Arkadaşlar bunun üstünü kapatacağız şimdi. Tamam mı? Kabarınca hazırladığımız zaman devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı şu an. Ne yapıyoruz Eymen?
Ne yapıyoruz şimdi? Fırına atıp şeyleri.
Fırını açacağız da önce ne yapmamız lazım ya? Yağlamamız gerekiyormuş herhalde.
Aha.
Tepsiyi. Tepsiyi bir yağlayalım hemen şöyle.
Evet, yeterli.
Çünkü ya birazcık mikropların
Şimdi hamuru al
Tamam.
çalması
elinden.
Hamur alayım.
yardım ediyor değil mi?
Evet, hepsini hamurun oradan çıkart elinden.
Onu koyayım mı aşağıya?
Önce bir hamuru çıkart.
Hamur çıkmıyor ki. Aa geldi. O Eymen hamuru hamur.
Hamur.
Eymen hamuru çok cıvık mı yaptık acaba ya?
Ha, cıvık mı yaptın?
Evet, tamam hamur çıktı.
Şimdi birazcık un serpin üstüne.
Eymen çok güzel oldu.
Ha, evet.
Eymen sen de şuna böyle bir çevirelim.
Seninkine şöyle bir şekil.
Şimdi benim ekmeğim güzel oldu Eymen. Sen şimdi benim ekmeğime vuruyorsun. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz bitti.
Ay.
İnşallah fırına vereceğiz.
Ekmeğim bitti. Ay. Ay yandım.
Fırına doğru. Nereye koyalım bunu?
Yandım.
En alta.
En altta. Hop. Oo Eymen, ekmeğe bak. Hangisi senin?
Bu benim. Bu senin.
Tadına bakalım. Ne görüyor musun? Bak ne güzel olmuş sesi. Oo çok sıcak Eymen. Al bir parça. Ben de bir parça koparayım. Gel. Gel. Mükemmel. Mükemmel olmuş babacığım. Dış ses, ekmek nasıl görünüyor?
Harika oldu. Elinize sağlık.
On üzerinden kaç veriyorsun? Tadına bak bakayım.
Tam bir taş fırın ekmeği olmuş.
On numara Eymen.
Elinize sağlık. Çok güzel
Neyse.
Eymen yarın kahvaltıda süper bir ekmek var o zaman.
olmuş.
Evet arkadaşlar, bugünlük de size ekmek yaptık arkadaşlar.
Hı.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.